İçimizdeki Gladio ile Yüzleşmek. Abdulkadir Selvi. Nesil Yayınları. Yaşadığımız hızlı gelişmeler bizi tarihi bir yüzleşmeye, içimizdeki Gladio olarak niteleyebileceğimiz Ergenekon terörünün ardındaki gerçeklerle hesaplaşmaya götürüyor ve bu sürecin geri dönüşü yok gibi. İçimizdeki Gladio ile Yüzleşme isimli kitap işte bu hesaplaşmaya az da olsa katkı sağlayabilme gayesiyle kaleme alındı. Yıllarca pek çok faili meçhul cinayette, toplumsal olayda, işlenen suikastlarda, ihtilal zeminlerinin hazırlanmasında adres olarak gösterilen yere, sivil hukuk mekanizmasının girmesi gibi milat sayılacak bir sürece dikkat çekme adına yazıldı.